Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, gökyüzünde neler var diye baktığımızda şimdi Merkür'ün on yedi Nisan itibariyle on Mayıs tarihine kadar e, Koç burcunda ilerlemesine şahit olacağız. Peki bu bize bireysel olarak e, yani bizlere duygu durumu olarak ya da işte iletişim dilidir zaten Merkür, bizlere nasıl yansıyacak diye baktığımızda şimdi oldukça düşüncelerimiz hız kazanacak. E, biraz stratejik davranmayı bu süreçte öğrenmemiz gerekiyor. Yani zihinsel fonksiyonlarımız daha çabuk böyle e, düşünmeden konuşmalara, işte biraz böyle hani e, patavatsızca belki konuşmalara sebebiyet verebilir. E, istikrarsız belki konuşmalar, işte sabah evet diyorsak belki işte akşam üzeri hayır deme gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. E, yine böyle hani e, bir şeylerde düşüncesel olarak başlama hevesimiz fazlasıyla olacak ama devamını getirmekte biraz sorun, sıkıntı, problemler yaşayabiliriz. Yani dürtüsel davranabiliriz. Zihin yapımız biraz daha hani böyle işte atak, risk alan, e, hızlı, e, düşünmeden e, hareket edebileceğimiz bir sürece bizi e, itecek açıkçası burada bakıldığında. Hani böyle kavga eder gibi biraz böyle dandan konuşmalar vesaire söz konusu olabilir. Yine Merkür bizim yakın çevremizi, kardeşlerimizi, akrabalarımızı, yine eğitim hayatımızı, işte kargoları e, vesaire sembolize ettiği için bu kısımlarda da biraz sorun, sıkıntı, problem, e, mücadele verme durumu, biraz daha böyle hani kavga eder gibi konuşma, işte kardeşlerimizle de çatışmalar vesaire söz konusu olabilir. Ama biraz böyle paldır küldür ilerleyeceğiz açıkçası. O yüzden işte on Mayıs tarihine kadar, on yedi Nisan'dan on Mayıs tarihine kadar biraz daha e, o maymun iştahı kırmak bizler için paldır küldür ilerlememek, stratejik ilerlemek önem kazanacak diyebilirim. Yine Merkür kısa yolculuklarımızı, seyahatleri de sembolize ettiği için e, biraz böyle hani e, kontrollü olamayabiliriz. Trafikte tartışmalara vesaire de açık olabiliriz. Bu kısımlarda da dikkatli olmakta e, fayda olacaktır. Yine böyle hani sinirlenmeler daha çabuk olacak, zihinsel fonksiyonlar olarak daha böyle e, riskli, sonunu düşünmeden bazı şeylere girişebiliriz, bazı konuşmalar yapabiliriz. Yine e, biraz hatalardan ders almayan bir yanımız tetiklenecek. Bu kısımlara da belki dikkat etmek gerekecek. Hani bir şey öğrenmek istiyorsak, bir şey yapmak istiyorsak, yani bir şeylerde düşüncesel olarak harekete geçmek istiyorsak sabrımız olmayacak açıkçası. Yani biraz karşı tarafı e, anlamlandırma kısmında sabırlı olmayı da e, on Mayıs'a kadar öğrenmemiz gerekiyor. Yine e, Merkür eller, kollar, parmaklar, e, omuzlar, e, bu bölgeyi de sembolize ettiği için işte bir yerlere çarpma, kesme, yakma, e, hani böyle hız kaynaklı özellikle Bu durumlar ön plana gelebilir ve çok hızlı konuşmaktan, belki işte konuştuklarımızın anlaşılmaması, biraz böyle hani yine belki ya o hızlı konuşmaktan dolayı yanlış anlaşılmalara meyal verebilecek durumlar mesela söz konusu olabilir. O yüzden e, bu transit etkiden özellikle öncü burçlar tabii ki on Mayıs tarihine kadar daha yoğun bir şekilde etkileniyor. Yani Koç burçları, Terazi burçları, e, Yengeç burçları ve Oğlak burçları bu Merkür'ün transitinde e, bu anlattıklarımda daha çok etkilenecek olan burçlar. Şimdilik e, Merkür'ün pozisyonu bu şekilde. E, bir başka göksel olayda tekrar görüşmek dileğiyle.